Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi beş ve Türkiye'nin dış medyada nasıl bir yer bulduğuna hep birlikte göz atacağız. İlk haberimiz The Guardian'dan. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında çarpıcı bir gelişme var. İmamoğlu geçtiğimiz hafta sabah saatlerinde düzenlenen bir baskınla gözaltına alınmıştı. Ekipleriyle birlikte sakin bir soğukkanlılıkla davranan İmamoğlu, halkın iradesine karşı bir azınlık grubun adım attığını ifade ederek güçlü durmaya devam edeceğim, dedi. İmamoğlu'nun tutuklanması Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında seçimi zorlayabilecek yegane figürlerden biri olarak tanımlanmasını sağladı. Devamında yine The Guardian'da çıkan bir başka habere göre İmamoğlu'nun bu tutuklanışı büyük çaplı protestolara yol açtı. Türkiye çapında toplamda bin yüzden fazla kişinin gözaltına alındığı belirtiliyor. Yüzlerce sosyal medya hesabının engellenmesi için de girişimler yapılmış. Bu duruma özellikle gazetecilerin de dahil olduğu ve on kişinin yalnızca İstanbul Belediye binası önünde yapılan gösteriler sırasında tutuklandığı bildiriliyor. Protestolar o kadar geniş bir alana yayıldı ki geçtiğimiz pazartesi günü on yıllardır görülmemiş protesto dalgaları tüm ülkede yankı buldu. Yabancı basının dikkatini çeken noktalardan biri de bu toplumsal hareketlilikte genç bir neslin ön plana çıkması oldu. Özellikle Le Monde gazetesine göre Recep Tayyip Erdoğan'ın uzun süren yönetiminde büyümüş bir öğrenci kitlesi bu protestoların fitilini tekrar ateşlemiş olabilir. Şimdi biraz da uluslararası dengelerden bahsedelim. New York Times'ın analizine göre İmamoğlu'nun tutuklanması Erdoğan'ın yaklaşan seçimlerde görünürlüğünü artırma çabası olarak değerlendiriliyor. Ancak bu strateji toplumun daha geniş kesimlerinde huzursuzluğu artırmış gibi görünüyor. Öyle ki analistler İmamoğlu'nun sadece yolsuzluk suçlamalarıyla tutuklanmadığını, bir rakip olarak görülmesi sebebiyle hedef olduğu konusunda hemfikir. Ekonomik cephede ise Türkiye'nin bu iç karışıklıklardan zarar görme ihtimali gündemde. B B C'de yer alan bir haber, son protestoların ekonomiye yönelik güveni sarstığını belirtiyor. Özellikle piyasalar bu tür belirsizliklerin ekonomik reformları yavaşlatabileceğini dile getiriyor. Bu yaşananlar yalnızca Türkiye'deki durumun değil, uluslararası ilişkilerin de etkilenmesine yol açıyor. Örneğin Yunan basınında Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Türkiye ile Yunanistan arasında yapılması beklenen Üst Düzey İşbirliği Konseyi'nin askıya alındığı haberleri yer aldı. Avrupa Birliği'nin de Türkiye'deki demokratik gelişmeleri ve hukuk sistemini sıkıca izlediği bir kez daha hatırlatıldı.
Son olarak Orta Doğu basınına göz atarsak, bu bölgede özellikle Türkiye'nin gücüne ve etkisine yönelik haberler dikkat çekiyor. Ancak İran gibi ülkeler, Türkiye'deki bu protestolar konusunda daha tarafsız bir duruş sergilemeyi tercih ediyor. Tahran Times'ın haberine göre Türkiye'de yaşananlar büyük bir toplumsal hareketlilik diye nitelendirilse de resmi açıklamalar oldukça temkinli. Bugünkü yayınımızda Türkiye'nin dış basında nasıl bir yer bulduğuna dair başlıkları sizlere aktardık. Gördüğünüz gibi Türkiye bir kez daha uluslararası arenada geniş bir yankı uyandırmış durumda. Bundan sonraki gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Fason Radyo.